Evet dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Bugün elimizde Specsol'un far temizleme spreyi var arkadaşlar. Bu aracı kendime almıştım. Kendi plakalıklarımı falan da taktım. Bunu bir dört dörtlük pasta cilası vesaire de yapılacak ama farını temizletecektim. Sonrasında bu ürünü bir denemem istendi. Bu ürünü bir deneyeceğim. Bakacağım gerçekten bu sapsarı olan farları temiz düzgün bir şekilde böyle sıfır gibi çıkartabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Kesme yok, montaj yok. Bunu direkt size bu ürün gerçekten işe yarıyor mu? Kendi sayfasında gösterdiği kadar sağlıklı bir ürün mü onu göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle tertemiz farımız, ürün içeriği, şöyle bir tane pastası çıkıyor. Pastasını göstermem gerekirse bayağı kutunun yarısı boş çıkıyor. Ondan da haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar size hemen şöyle kutu içerisinden çıkanı göstereyim. Şöyle iki tane bezi çıkıyor. Birini ben buraya serdim. Biri bu sprey üstündeki yanmış verniği aldığı söyleyen, biri de bu kutu işte. Biraz önce de içini gösterdiğim gibi gördüğünüz üzere yarısı da boş bir cilası var. Cilası da bayağı tiner gibi falan kokuyor ama bakalım ne kadar çözümü olacak, ne kadar işe yarayacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi farımız kuru bir halde, kuruyken sıkmaya başlayacağız arkadaşlar. Ne kadar etkisi oluyor canlı bir şekilde görün siz de. Valla bayağı da sıktım arkadaşlar. Şu an benim bu kadar sıkmamla eğer bu far gerçekten temizlenmezse ürün hiçbir işe yaramıyor derim. Çok açık net bir ifadeyle söylerim bunu. Çünkü gördüğünüz gibi bayağı bayağı sıktım. Daha sıksak ne oluru denemek şimdi ürüne ayıp olur diye ben videolarda gösterildiği gibi bol bol sıktım. Yani bir sarılık akıttı, evet, ona katılıyorum. Ama bakalım sonucu nasıl olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Şöyle videolarda kenar köşede çok kalıyordu. O yüzden kenar köşelere ekstra sıkıyorum. Yani gördüğünüz gibi bir sarılık gerçekten geliyor. Şimdi bunun bir süre beklemesi lazım. Şöyle bir dakika kadar bunu bekleteceğiz arkadaşlar. Bekleyelim bakalım ne kadar bir sonuç alacağız. Şöyle çok boyanın üstünde de kalmasını istemiyorum açıkçası. Zarar verir diye de bir çekincem var. Çünkü ilk defa kullanıyorum. Göreceğiz bakalım ne kadar etkisi olacak. Şu an bir sıyırıyor. Sanki etkisi de var gibi ya. O zaman silmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle üstüne de suyla demiş. Şöyle ben cam sille indiriyorum. Gerçekten sapsarı akıyor. Ona hiçbir sözüm yok yani. Bayağı sapsarı akıyor. Şimdi ben burayı bir arındıracağım bununla. Birazcık daha sileceğim. Bunda çok da beklemesini de istemiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi komple de ben bir sildim. Birazcık daha matlaşacaktır. Onu da cilasının alacağı söyleniyor. İşte onu da göreceğiz. Bakalım ne kadar alıyor. Cilasının etkisi nedir? Ne olacak? Onu da göreceğiz. Yani etki olarak etki var. Yok desek yalandır. Ama hani beklediğim kadar da böyle ya parıl parıl yaptı mı? Bir kere bu kamerada gördüğünüz Şu an şu kamerada gördüğünüz kadar değil arkadaşlar. Yani kimse birbirini kandırmasın. Kamerada gördüğünüz kadar şey değil. Zaten bu farda şu an şu diğer farda kamerada gördüğünüz kadar açık renk değil. O da daha sarı bir durumda. Biraz kamera daha açık gösteriyor. Ama tabii ki buna göre bir etki var. Bir etkisi oldu. Aslında bir kat daha geçsek nasıl olur acaba? Vallahi arkadaşlar ilk de şöyle falan doluydu. Şöyle düz tutayım. Şuralarda falan doluydu. Bu kadar sıktım. Ben bir kat daha geçmeyi düşünüyorum. Yani birazcık daha çünkü beklediğimden dediğim gibi daha net bir olur beklemiştim. O olmadı. Birazcık daha ilerleteyim bakayım. Daha ne kadar alabilirse alsın. Yani şu an ürünün son noktasına kadar yapabileceği her şeyi yaptırıyorum. Yani burada ne kadar açarsa bu ürünün etkisi o kadardır. Daha ötesi olamaz. Hani sizdeki işte şöyle açmamış böyle açmamış falan olma ihtimali yok. Gördüğünüz gibi bayağı çünkü bir dünya sıktım. Hem bol bol sıktım her şeyden önce. Bolluktan ziyade gördüğünüz gibi ikinci katını da yapıyorum. Şimdi yaklaşık şöyle bir dakika kadar daha duracağım. Bir daha sileceğim. Üstüne sonra cilasına geçeceğim. Bakalım ne kadar etkimiz olacak. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Ya birazcık modelden daha yeni model olsa belki onda daha etkili olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Daha yeni bir far olsa belki daha çok etkisi olur. Bu araba sonuçta 98 model bir araba ve bu üstündeki far orijinal farı. Ford logolu olan farı. Hani bunca yılda olan sarılık, bunun elbet içinin de sarılığı var. Hani onu da değerlendirmemiz lazım. Ya hakkaniyetli bir şekilde inceleme yapmaya çalışıyorum. Bu bana hediye falan değil ya da bu bir reklam değil. Ben bayağı bunun parasını verdim. 180 lira şu an fiyatı da. Onu da söylemiş olayım. 180 lirayı ödedim. Aldık bakalım. Ne kadar etkisi olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci katmanı da yok ediyorum şu an, siliyorum. Şöyle aralara muhakkak biraz fazla sıkıyorum. Ben ne olur ne olmaz yine de herhangi bir şekilde arabamın boyasında bir yerinde kalsın istemiyorum. Bir kat şununla sileceğim yine. Normal kendi araç bezimle şöyle güzelce siliyorum. Şöyle hiçbir yerinde de kalmayacak şekilde kendi araç temizleme şeyimle temizliyorum arkadaşlar. Bu bildiğiniz cam sil zaten. Böyle özel herhangi başka bir şey değil. Durum bu şekilde. Şimdi kurudukça daha da matlaşacaktır. Hala da leş gibi akıyor gördüğünüz gibi. Matlaşsın komple. Şurayı yeni sildiğim için birazcık daha parladı şu an suyun izinden. Sonrasında cilasını da süreceğim arkadaşlar. Bakalım ne kadar etkisi olacak. Aynen bu sırada diğerine başlayalım. Hemen buna da sıkmaya başlıyorum. Specsol'un daha eski ürününde sıkması şu şekildeymiş. Böyle bir paketin içindeymiş arkadaşlar. Sonradan buna dönmüşler. Ama şunu tercih ederdim. En azından daha kolay sıkılıyor. Bunda adamın eli ağrıyor sıkmaya çalışırken. Bu videoda çok fazla kat montaj yapmayacağım. Eğer hani atlamak istiyorsanız siz atlayın. Siz biraz daha ileri sararak izleyebilirsiniz. Çünkü bu ürünü sürekli videosu çekilmiş ama çekilen videoların hepsinde sürekli bir kırpma var, atlama var. Ben bu kırpmayı atlamayı yapmak istemiyorum. Gerçekten hani takipçilerimle net bir şekilde bir ürünü aldığım zaman net tanıtıyorum. Öyle yalan dolanla iş yapmayı sevmiyorum. Bu da tam olarak öyle bir video olacak arkadaşlar. Bence yeterli artık.
Bayağı sıktım çünkü. Bir seferde de şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu an bu kadar azalttım. Yani şu an böyle bir seviyeye düştü. Şimdi arkadaşlar pastasına geçeyim. Şöyle kupkuru bezle tekrar şöyle bir üstünden gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle pastayı özellikle elle sürmemiz önerilmiş. Şöyle yakından sen de göster. Ben de elimle şöyle şöyle süreceğim. Yani pastadan istenilen komple kaplaması. Öyle bir şey söylenmiş videolarda. Ben de öyle yapacağım. Pastayı birazcık daha bol koysalardı aslında sürme konusunda daha rahat olurdu. Ama pastayı da az az koymuşlar. Şöyle süre süre gideyim. Sürülmedik bir yeri kalmasın. Ona özen göstereceğim. Bak hiçbir şeyini az kullanmadım. Şu an içindeki zaten az bir cila. Diğerine de yetecek kadar kalsın istiyorum ama kesinlikle az bir şekilde de kullanmıyorum. Hepsini bol bol kullanıyorum. Hani ürünü arttırmaya çalıştı o yüzden olmadı falan olmasın arkadaşlar. Ürünü arttırmaya falan çalışmıyorum. 180 lira. Şu gün zaten en ucuz yerde far temizletmeye kalksanız bu parayı verirsiniz. Böyle bir amacım yok yani. Yani bu farları yenileyebilirdik ama kıymetli olan bunun orijinal farlarının olması olduğu için özellikle de orijinal farlarının kalmasını istedim. Komplesini de gördüğünüz gibi sardım arkadaşlar. Hiçbir yerinde eksiği kalmadı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar her yerine sürdüm. Bir krem sürercesine. Bunun da ikinci seferi olmuş olsun bu. İkisine de aynı işlemi yapmış olayım. Böyle ikinci seferini sıktım. Azıcık daha bekleyip komplesini temizleyeceğim arkadaşlar. Yani üstünden bir şeyler aldığının garantisini şuradan alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle gösterebilirim. Bakın ne kadar bir sarı akıtıyor. Şimdi bunu da silelim. Güzel de etkisi oldu. Şimdi Allah için içeriden sararmanın etki tabii ki var. İçeriden sarardığı için de yine söylüyorum. Hani sizin arabanız daha yeni model bir arabaysa arkadaşlar muhtemelen sizde çok daha güzel bir etki sunacaktır bu ürün. Arabanın pasta cilası, rutuş boyaları yapılmadan önce böyle bir farını da temizlemiş olduk arkadaşlar. Güzel oldu bence. Şimdi matlığı da gidince çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bu tarafı da hemen silmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar içinden çıkan bu mavi bezle de burayı güzelce temizleyeceğiz. Temizlemeye başlıyoruz. Önce şu nikelajın üstünde kalmasın, onu bir alayım. Şimdi şuradan kenardan böyle ufaktan ovalayaraktan temizlemeye başlıyorum. Yani ne kadar kalıcı olduğunu tabii ki bilemeyiz. Bunu ilerleyen sürelerde görürüz, konuşuruz arkadaşlar. Ama bir etkisi oldu ya. Kesinlikle bir etkisi oldu. Orada hemfikiriz. Diğerinde cilasını sürüyorum arkadaşlar. Sonra ikisini bir şekilde görürsünüz. Hiç kesmeden bu kadar gösterdim ben size. Bence yeterli olmuştur diye düşünüyorum. Alacak arkadaşlar da buna göre bakabilir.
Bunu da artık sonunu çekelim. Bence şeye gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü dakika da uzuyor. Bunun sonuçta bir izlenme süresi var. Arkadaşların da çok da sıkmamak lazım. Diğerinde zaten hiç durdurmadım. Yani ürün de babamın oğlunun değil zaten. Parasını da verip de aldığım da bir ürün. Neyse onu söylemekle mükellefiz. Bence bunu da durduralım. Daha da fazla uzamasın. Sonunda detay olarak ikisini bir olarak bir görün arkadaşlar. Ne kadar etkisi olduğunu. Şimdi ikisini bir görmeye geçiyoruz. Hemen buranın da şöyle silmeye başlıyorum. Şimdi bütün talimatlara uyarak gerçekleştirdik. Benim bundaki birinci fikrim bu cilayı bu kadar çok sürmeye bence gerek yok. Hani bunu daha sonrasında yaparım. Daha az bir cilayla da denerim. Aynı sonucu alıyorsak bu kadar cilanızı harcamaya gerek yok. Ve bunu sosyal medya hesaplarımdan da duyururum arkadaşlar. Şöyle az daha geriden de baktığımızda evet bir fark oldu aşikar. Buna hiçbir sözümüz yok. Bir fark var arkadaşlar. Komple sıfır gibi yapıyor falan. O biraz ütopik bir şeydi zaten. Açıkçası benim de çok inancım yoktu. Öyle demeyelim arkadaşlar. Komple sıfır yapıyor demeyelim. Ama güzel temizliyor. Üstünden bir katmanı net bir şekilde alıyor sarılıkta da. Evet, bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Ben bir kez daha sileceğim. Hiçbir yerinde herhangi bir cila lekesi kalmasın diye. Sonrasında bu kadardı. Zaten oldu olacağı yapacağı bu kadardı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.